Medine,ye doğru bir kervan gider, bu kervan aklımı başımdan eder. Gönlümün hasreti Ravzada biter. Medine, Medine, gönlümde sensin, aklımda fikrimde hep sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. O yüce dağları şimdi aşayım, değmeyin doluyum, şimdi taşarım. Resulün hasretiyle nasıl yaşarım? Medine, Medine, gözümde tütersin, aklımda fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. Medine, Medinem, gözümde tütersin. Aklımda fikrimde hep sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. Medine,ye doğru bir kervan gider, bu kervan aklımı baş